Aferin. Gel. Bravo. Aferin sana. Bravo. Otur. Otur. Aport. Tut. Tut. Bekle. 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 Aferin sana. Bravo. Aferin. Bırak. Süpersin. Aferin sana. Aferin kızım o benim. Bravo sana. Bravo. Ne oldu? Ne oldu? Kibar kız. Kibar kız. Tamam mı? Hadi gidelim. Yine bir aport eğitimindeyiz. Belki 300, belki 500, belki de 1000 tekrar yapacağız. Bıkmadan devam. Aport. Bırak. Aport. Tut. Tut. Aferin. Bırak. Aport. Tut. Bırak. Aport. Bırak. Aport. Bırak. Aport. Bırak. Aport. Bırak. Aport. Bırak. Aport. Olay bu şekilde. Bırak. Otur. Aport. Tut. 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 Yürü. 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 Aferin. Yürü. Yürü. Bravo. Bravo. Buraya. Yürü. Aferin sana. Aferin. Aferin. Bravo. Buraya. Yürü. Yürü. Aferin. Aferin buraya.
Otur. Gel. Buraya. Otur. Aferin sana. Gel. Gel. Araya gel. Gel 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 gel. Otur. Aferin kızım. Tut. Bırak. Bravo sana. Aferin sana. Aferin kızım. Bravo. Hadi kızım. Hadi Arya. Ne oldu? Kilitlendi kaldı. Aport malzemesi ağzında. Gelemiyor da gidemiyor da ağızlayamıyor da bak. Hani kızım benim? Ne oldu? Zorlandın değil mi? Kolay değil bu iş. Zor. Ama öğrendiğinde çok keyif alacaksın. Mükemmel bir aport köpeği olacaksın. Hiç merak etme. Aport. Aport. Aferin kızıma benim. Bravo sana. Bravo. Gel. Gel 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 gel. Evet. Bırak. Hadi bir daha. Gel Arya. Arya. Hadi. Aport. Aport. Aferin sana. Buraya. Arya gel. Buraya. Gel gel gel. Buradayım. Arya buraya. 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 Evet. Evet. Evet kızım, dönüp durma. Ortalı tut şunu. Bırak. Şimdi geçenlerde videosunu paylaştığımız köpeğimiz Arya, ben de eğitimde. Aport malzemesini yere koyduğum zaman köpek sadece ağzıyla tutup hiçbir komuta uymuyordu, kilitlenip kalıyordu. Yani zorlanıyoruz diye videoyu paylaşmıştım. Şimdi aporttaki bir sonraki aşamayı paylaşıyorum. Artık köpek yerden almaya başladı. Biraz da olsa ilerledik. Bundan sonra biraz daha kolay olacak inşallah işimiz. Çok uzak değil. Hemen önüne bırakıyorum ileri. Önemli olan, asıl olan yerden alıp getirip bana vermesi. Köpek çok zorlanıyor. Ben köpekten daha çok zorlanıyorum ama sabırla, köpek zorlanarak ben sabır göstererek aşmaya çalışıyoruz. Değil mi kızım? Gel. Hadi ya, aferin benim kızıma. Gel. Gel gel gel. Bravo sana. Şimdi az ileri attım. Köpeği yönlendireceğim. Arya. Aferin benim kızım. Haydi. Arya. Arya. Aport. Aport. Bravo. Bravo sana. Aferin sana. Aferin. Bravo benim kızım. Bravo sana. Aferin, bırak. Hadi gel. Gel Arya gel. Arya gel. Bravo. Tekrardan ileri attım. Hadi kızım. Arya. Aport. Aferin benim kızıma. Bravo sana. Bravo. Evet. Aferin sana. Bırak. Gel. Gördüğünüz gibi köpek de keyif almaya başladı. İşimiz inşallah daha kolay. Değil mi kızım?
Aferin benim kızım. Bravo. Çalışalım mı? Yapalım mı bunu da? Yapalım değil mi? Hadi gel. Tamam gel. Otur. Otur. Bekle. Ben buraya koyuyorum. Alıp geliyorsun. Önümde oturuyorsun. Anlaştık. Aferin sana. Güzel kızım. Bravo. Haydi kızım benim. Aferin sana. Bravo. Bravo. Süpersin. Aferin sana. Evet. Önüme geleceksin. Ve oturacaksın. Temas yok. Temas yok. Hayır. Temas yok. İyice temas bağımlısı oldun. Hayır. Sürekli dokunmak istiyorsun bana. Önce işi bitireceğiz. Sonra istediğin gibi dokunabilirsin. Bırak. Gel şimdi. Tamam bu kadar işte. Bu kadar işte. Değil mi? Nazik kız. Aferin sana. Bravo sana. Bravo. Arya buraya gel. Gel gel. Bravo sana. Bravo sana. Bravo. Bravo benim kuzuma. Aferin.
Tamam. Otur. Bekle.
Arya. Bekle. Bravo kızıma benim. Aferin sana. Aferin sana. Hadi kızım. Aferin sana.
Bravo. Bravo.
Aferin sana.
Buraya gel.
Gel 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 gel. Otur. Aferin. Dokunma. Bırak. Bravo. Al bakalım. Aferin sana. Aferin sana. Hadi gel. Gel burada. Arya gel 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 gel.
Otur. Hayır. Otur. Bekle.
Arya. Bekle kızım. Aferin sana. Bravo benim kızım. Hadi kızım. Aferin sana. Bravo. Bravo. Aferin.
Evet. Böyle geleceğim.
Bırak. Gel. Aferin sana.
Hadi gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Otur. Bekle. Hadi kızım. Aferin sana. Bravo. Bravo. Aferin. Süpersin. Süpersin. Buradayım. Evet. Buraya buraya. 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 Evet. Şşt. Evet. Hayır. Üstüme atlamıyorsun. Bırak. Aferin sana. Bravo sana. Gel. Otur. Otur. Hadi otur. Bekle.
Haydi. Bravo. Bravo sana. Aferin sana. Buraya. Evet. Evet. Ya üstüme atlama, oyundan vazgeç. Önce işini bitir, ondan sonra. Dokunma bana. İstemiyorum dokunmanı. Bırak. Şimdi dokun. Evet, bu kadar. Aferin sana. Aferin fıstık.